Merhaba arkadaşım, ben Sinan. Premiere Pro'nun ikinci dersine hoş geldin. Bu derste Premiere Pro'da genel bir arayüzü tanıyacağız ve neyin ne işe yaradığını öğreneceğiz. Arkadaşlar burası bir workspace, çalışma alanı demek, tamam mı? Her şeyi değiştirip dönüştürebilirsin. Şimdi mesela bak şu aradaki sınırları, çizgileri böyle oynayabilirsin. Tam bu ortaya tıklarsan şöyle bunların yerini, yönünü, büyüklüğünü falan dönüştürüp değiştirebilirsin. Bu ekranı daha büyük mü görmek istiyorsun? Bunu biraz aşağı çekersin. Bunu biraz sağa çekersin. Şöyle birazcık mouse'un orta topuyla gelirsen büyür zaten. Ya da şuradan gelip fit dersin. Tam bunu ekrana sığdırır. Bu workspace üzerinde değişiklikler, dönüşümler yaparsın. Şimdi sana workspace'in, arayüzün neyin ne olduğunu anlatayım. Şurası genelde efekt paneli ve kaynak monitörünün olduğu yerdir, tamam mı? Şu bölüm. Bir de hepsinin üstüne tıkladığında mavi olur arkadaşım. Hangisinin aktif olduğunu görebilirsin. Aktif olduğu duruma göre de kısa yolların oradaki işlevi değişir. Neden kaynak monitörü bölümü demişler buraya? Proje bölümümüze gelelim. Şurayı da böyle biraz büyüteyim. Tamam mı? Geçen ders buraya klasörler sürükleyip atmıştık. Şimdi proje bölümünden diyelim ki drone görüntüleri klasörüne tıkladım. Burada videolar çıktı. Bu videoya çift tıkladığın zaman bu sol tarafta, şuna bir fit yapayım. Bu sol tarafta bu videonun içeriğinin tamamı görünür, tamam mı? Bak şöyle hareket ettir. Burada ne olduğunu görürsün. Şimdi diyelim ki biz bir araba reklamı yapıyoruz, tamam mı? Bir araç reklamı yapıyoruz. Mesela bu da bir aile olsun. Bak iyi denk geldi. Şu da bir aile, aile mutlu, arabamız güzel falan, tamam mı? Her şeyimizi karşılıyor gibi bir şey düşünelim. Ama bu araba drone görüntüsünün hepsini de kullanmak istemiyorsun. Şimdi bunu içine atıp burada kesmek işini uzatır. Şöyle yapalım. Bak diğerlerini silelim. Bak bunları da aldım, seçtim, mouse'la sildim. Tamam mı? Şunu da sola ittim. Şu arkaya bu arabanın şu bölüme, bu arabanın şu yakından, şu bölümden başlayıp buraya I harfiyle basıyorum. İşaret buraya geliyor. Bak bu bölümden başlayıp şuraya kadar olan ki bölümünü kullanmak istiyorum. Buraya da O harfiyle tıklıyorum. Başlangıç ve çıkış sekanslarını ayarlıyorum. Bunu nereden ayarlayabilirim? Playhead'i buraya koyup şuradan da ayarlayabilirim. Bak mark in, mark out işaret bölümü. Tamam mı? Aracım buradan gelsin buraya kadar. Burası eklemek istediğim bölümü göstermesi açısından önemli. Sonra bunu tutarım. Bu üstünden ekran bölümünden tutarım, hop şuraya iterim, hop geldi. Ses yokmuş videoda. Ses olsaydı alt tarafa ses de gelecekti. Ben bu aracın sadece burada işaretli olan bölümünü içeri sürükledim. Böylelikle kısa bir şekilde bu video geldi. Ha ben bu videonun hepsini Şunu en baştan şöyle başa alayım. Şunun hepsini böyle sürüklesem de büyük bir şekilde gelip buradan da cut yapabilirdim. Kesip düzeltebilirdim. Gerek yok işlerimizi hızlandırmak için. Onun için buraya kaynak monitörü bölümü diyoruz. Anlıyor musun? Burası da program monitörü bölümü. Görüntülerimizin olduğu bölüm de burası. Tamam. Burası da efektler, properties, ayarlar tabı. Buraya her şeyi koyabilirsiniz. Burası da projelerimizin olduğu, sekanslarımızın olduğu, alt klasörlerimizin olduğu. Şurası timeline, zaman çizelgesi bölümümüz. Videolarımızı buraya koyar, burada düzenleriz. Yan tarafında da ses seviyesi paneli bulunuyor. Burası timeline'a ait efekt ve düzenleme alanları bölümü. Mute var, sessiz ses bölümleri falan var. Burası da araçlar paneli bölümüdür. Bunlar burada ya. Şuraya da çekebilirsin. Mesela grafik templates alırım ben burada hop tuttum. Şu üstte mavi oldu ya, buraya da çekip bırakabilirim. Onu da size söyleyeyim. History bölümünü diyelim ki ya ben bunu burada istemiyorum ama şurada istiyorum. Burada buraya koymak çok mantıklı değil. Şu üst tarafa bir yere koymak istiyorum. Ya da bunun sağına koyarsan da ayrı bir şekilde böyle küçük bir şekilde burada kalabilir. Şunu anlatıyorum. Bu tablar kendi içinde yer değiştirebilir. Kendi sisteminizi kullanabilirsiniz. Herhangi bir tabı tam görmek istiyorsan buna çift tıklaman lazım. Çift tıkladığında bunu tam görürsün. Buna tekrar çift tıkladığında bu eski yerine gelir. Ya da bu grafik templates'lerden bir tane seçeceksin, yerine koyacaksın ya. Bir saniye şunu. Yani buna çift tıklayalım. Büyük görmek istiyorsun. Tamam, bu şekilde böyle büyük gördükten sonra işini gördün, kapatırsın. Eski yerine çift tıklayıp geri getirebilirsin. Onu da söylemiş olayım. Şimdi sizde mesela bunlar yok ya. Bunlar bir de Window bölümünden açılıyor. Bunu da söyleyeyim. Yani mesela History bölümünü Close Panel deyip kapatayım. Şuradan da böyle burayı genişlettim. Şimdi burada bende var, sende yok. Ya olabilir. Bak Window bölümüne gireceksin. Tak diye böyle açacaksın. Şimdi bu işin enteresan bir tarafı var. Efekt bölümüne çift bir daha tıkladığında burası kapanmıyor. Burayı kapatmanın yolu şu. Şurada 3 çizgi var. Bu 3 çizgiden Close Panel dediğin zaman bu paneli kapatırsın. Windows bölümünden Effects bölümüne gelir açarsın. Burada yüzlerce efekt var, transition'lar var falan filan. Önemli olan şu anda böyle bir arayüzü tanıtıyorum size, tamam mı? Şimdi şurada workspace'ler var. Burası çalışma alanları arkadaşlar. Workspace'ler. Yani mesela color bölümü var burada. Color bölümüne tıkladığın zaman şimdi bizim Lumetri Color dediğimiz videoların renklerini düzenlediğimiz bir bölüm burası, tamam mı? Video soluksa falan Lumetri Color'ı kullanarak videoyu düzenleriz. Renklerini arttırırız, şey yaparız, böyle sıcaklık ekleriz, tint exposure'ını, pozlama ayarını, kontrastını biraz ayarlarız falan. Daha iyi bir şeye dönüştürmeye çalışırız videomuzu. Bunları size daha sonra göstereceğim. Zaten çok detaylı bir şekilde daha kaliteli bir hale getirmenin yolunu falan göstereceğim bunların size. Bak şu anda bile ufacık bir ayar yaptık. Ne kadar daha şirin oldu. Şimdi bu color bölümü, diyelim ki renkler bölümüne geçmek istiyorsan, şuna geleyim, konudan sapmayalım. Workspace'te color bölümünü seçerek de renk düzenlemesi yapabilirsin. Mesela işlerini bitirdin, Caption and Graphic bölümüne gelirsin.
Tamam, buradan text eklersin. Grafik Essential grafikti burası eskiden herhalde. Buradan neon ışıklar efendim altyazılar falan eklersin. Onu da buradan ekleyebilirsin. Veya Text Based Edition'a gelirsin. Tamam mı? Burada mesela benim yüklemiş olduğum, daha sonra size de öğreteceğim, yüklemenizi isteyeceğim bazı eklentiler olacak. Essentials bölümüne gelirsin. Tamam mı? Böyle olur. Şimdi bunların hepsi aynı. Bak bunların hepsi aynı. Ne aynı? Şimdi burada bazılarını açıyor, bazılarını kapatıyor. Tamam mı? İşlevine göre. Biz burada alışkın olduğunuz editing bölümünü açalım. Şimdi tekrar geldim ben burada editing bölümünü açmıştım. Şurada da properties açık kalsın falan böyle. Genelde nasıl kullanılır? Böyle kullanılır. Genelde herkes böyle kullanır. Çünkü efektleri mesela efekt kontrol hep sol üstte kalır genelde. Herkes böyle kullanır. Yani alışkanlık da bu yani. Biz de böyle kullanacağız. Burası da araçlarımızın olduğu bölüm. En temel, en önemli araçlarımız da burada bulunur. Bunu da anlatmış olduk. Arayüzde tanımış olduk. Diyelim ki bu arayüzde bunu çok karıştırdım, bunu buraya attım. Şunu çok karıştırdım, bunu efekt kontrolüm gitmiş, bunu buraya attım. Bunu buraya attım. Karma karışık yaptım. Nasıl düzelteceğim? Buradan gelip Workspace bölümüne Reset to Saved Layout diyeceksin. Tıkladığın zaman en başta programın temel ayarlarıyla ayarladığı gibi açılır. Peki uzman oldun, çok başarılı bir Premiere Pro kullanıcısısın artık. Mesela inşallah olacaksın da. Geldim. Bunu buraya çektim. Bazı şeylerin yerini değiştirmek istedim. Bilmiyorum şimdi saçma işler yapacağım ama hani böyle kalsın bu da mesela. Anlıyor musun? Bu da böyle buraya hiç koyan görmedim ama. Bu burada efekt kontrolü de buraya alayım. Hiç kimse buraya almaz. Bunu da buraya aldım. Böyle. Dedin ki kardeşim ben artık böyle kullanacağım. İyi diye demiyorum ama saçma oldu bu düzen ama ben artık böyle kullanacağım. Çok beğendim. Kendiniz için monitör düzeni ayarlayacaksınız. Bunu nasıl yapacaksınız? Buna şey diyeceksin. Save as new workspace. Diyeceksin ki benimki diye. Mesela OK dediğin zaman gelir buraya benimki diye bir tane açar. Tamam mı? Gelir burada tekrar başka bir şeyi seçersin. Bir gün bakarsın birisi karıştırmış, düzenini bozmuş. Tıklarsın şuradan benimki diye yazdığına. Şurada direkt senin demin ayarlamış olduğun buraya gelir. Bunu nasıl silebilirsin? Edit Workspace yaptın. Şuradan mesela seçip istediğini silebilirsin. Delete dedin. OK dedin. Gitti, tamam. Seninki artık burada yok. Buradan kaldırıldı. Bunu tekrar ben edit bölümü olarak editing'i seçeyim. Böylece kendi çalışma alanını düzenlemeyi ve kaydetmeyi de öğrenmiş oldun. Şimdi sarkan menülere çok kısa bir şekilde gireceğim. Bunlar çok uzun. Tek tek girmeye de gerek yok. Profesyoneller de birçoğunu kullanmıyor. Yani bundan emin ol. Şimdi file bölümü yeni proje oluşturma, kaydetme, içe aktarma, dışa aktarma işlemleri buradan yapılır.
Örnek import ile yeni bir dosya çağırabilirsin. Import son dosyalarını burada görebilirsin, tamam mı? Export deyip buradan çıktı alabilirsin düzenleme yaptıktan sonra falan. Proje Manager bölümü var. Bunu daha sonra anlatacağım size. Projemiz bittikten sonra arşivleme bölümü burası. New deyip buradan yeni bir proje, yeni bir sekans açabilirsin. Genelde bunlar kullanılır zaten. Yani projeyi aç, projeyi kapat, kaydet. Dynamic Link var, Adobe Dynamic Link, After Effects'ten falan birlikte çalışmak için gibi şeyler de var. Onları da öğreteceğim size. Bir de böyle boş öğretmek istemiyorum. Şimdi zamanı gelince öğrendiğinizde daha iyi aklınızda kalıyor, tamam mı? Edit bölümüne gelelim. Geri alma, ileri alma bölümü, kesme, kopyalama, yapıştırma gibi klasik düzenleme butonları burada. Ayrıca klavyenin kısa yolları ki buna mutlaka değineceğim ve editlemede profesyonel olmak istiyorsanız kısa yol kullanmak zorundasınız. Profesyonel insanlar mouse kullanmaz. Bunların hepsini size öğreteceğim. Preferences bölümü, ayarlar bölümü burada. Gelecek ders ayarlar bölümünde Adobe Premiere Pro'yu kurar kurmaz hangi ayarları yapmanız gerekir diye bir bölüm yapacağım. Gelecek derste onu yapacağız. Burada kullanmadığım dosyaları silmek için Remove Unused kısmı var. Find, bir şeyi bulmak, heceleme falan böyle bölümlerde burada edit bölümünde. Klip bölümü, klipleri kesme, birleştirme, yeniden adlandırma, hız değiştirme gibi bölümleri buradan yapabiliyoruz. Speed duration gibi bölümler burada örneğin buradan yapabiliyorsunuz. Senkronize yapabiliyorsunuz. Bunları zaten sağ tıklayarak falan da yapabiliyoruz. Bunları yeri geldikçe göstereceğim. Klipleri düzenlediğimiz bölümler burası. Sekans bölümleri, sekans ayarlarını değiştirmek için kullandığımız bölüm burası. Mesela burası bir sekans. Attık ya bu dosyayı içine. Bu otomatik olarak bu sekansla buna göre ayarlanmış oldu. Yeni bir düzenleme daha bölümü açmak istiyorsan şuradan yeni bir sekans veya buradan file new sekans deyip yeni bir bölüm daha açabilirsin. Onlar düzenlediğimiz bölüm de burası. Bunları da tek tek böyle gireriz. Buralar böyle. Markers bölümü, işaretleyiciler bölümü arkadaşlar. Markers'lar işaretleme I, O deyip demin yapmıştık ya, onları koyma. Mesela yeni bir mark işaretleyici koymak için M harfine basıyorsun ve şu üstte bir yeşil işaret çıkıyor. Bir tane daha basıyorsun. Hani bu kısımları daha sonra değiniriz gerektikçe. Kendine notlar koyabilirsin gibi şeyler var. Markers bölümünden de bunları da buradan ayarlayabiliyorsun. Graphic and Titles bölümü grafikler ve başlıklarla ilgili yazı ve şablon bazlı grafikleri eklemeni sağlayan bölüm burası. Yazı ve şablon. New Layer'dan text koyabilirsin. Rectangle, polygon falan onları buradan da ekleyebiliyorsun. Yani bazı şeyler hem buradan hem yukarıdan birçok yerden konulmuş olabilir. Buradan koymam veya şuradan yerleştirme hiç önemli değil, tamam mı? Bunları da grafikler, yazılar falan koyduğumuz bölüm. View bölümü görüntü. Playback Resolution, mesela yeniden oynattığın zaman tam kalitede oynatmasını istiyorsan burayı full seçiyorsun. Yarım kalitede oynat, bilgisayarı yoran bir şey sonuçta bu program. Buradan seçebiliyorsun. High kalite playback falan gibi bazı özellikleri, bazı ayarları buradan kullanıyorsun. Mesela bunu seçtiğin zaman View bölümünün birçoğunun aktif olduğunu görürsün. Bazıları burada pasif gibi görünüyor. Bak buna bastığında View bölümü pasif görünür, tamam mı? Birçoğu burada pasif. Ama buna bastığın zaman bununla ilgili bölgeler burada açılır ve aktif hale gelir. Bunları high quality playback varmış mesela, bende şu anda açıkmış. Çünkü bilgisayar biraz iyi, RAM'leriniz falan biraz iyi İyi olur bu programda. Burada bu şekilde görebilirsiniz. Bunları da değiniriz yeri geldikçe. Şimdi kafanızı çok karıştırmayayım. Ezbere de sokmak istemiyorum sizi. Window bölümü buradaki tabları, pencereleri açtığımız, kapattığımız bölüm. Bir de extension dediğimiz eklemeler ve uzantıları buradan ekleyip açabiliyorsunuz. Bunların hepsini de öğreteceğim. Hiç merak etmeyin. Şimdilik sadece şunu bilin yeter. Burada kayıp olup veya benim çalıştığım herhangi bir klasör, dosya, tab falan varsa burada sizde yoksa buradan açabilirsiniz. Şimdilik bunu bilin yeter. Help bölümü de Premiere Pro ile ilgili yardım dokümanlarına erişimi sağladığı bölümümüz. Hataları bildirebilir veya güncellemeleri kontrol edebilirsin buradan. Kaçıncı versiyondayım gibi şeyler, bilgiler öğreneceğim bölümde. Help bölümü, Workspace'leri anlattık. Sarkan menüleri de kısaca bir şekilde değinmiş olduk. Böylece bu derste de bir adım daha gelmiş, bir şeyleri öğrenmiş oldunuz. Diğer derslerde görüşelim. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yazın ya. Teşekkür ederim yazmanız da benim için yeterli. Sonuçta orada bir etkileşim oluyor ve diğer insanlar da bu eğitim setinin kaliteli bir eğitim seti olduğunu YouTube'un algoritması sayesinde öne çıkarak görebiliyor. Böyle. Diğer derslerde görüşürüz. Kendine iyi bak.